Kıymasız çiğ köfte.
Canım o zaman kısır yapsaydı.
Dakika olarak bence yedi otuzda bitireceğiz.
yedi otuz dakikada ben dolma sarıyorum. Pintilikte bir dünya markasısın ya.
Bir şey söyleyeceğim, ekonomik olmak zorundayım. Vakit kazanıyoruz, yorulmuyoruz, bulaşık çıkarmıyoruz. İşte bak al sana, bitirdim.
Evet ama bunun tadı güzel değil.
Bugün tembel üstü tembel bir tarifle beraberiz. Çiğ köfte ama robotta. Dakika olarak bence yedi otuzda bitireceğiz.
yedi otuz dakikada ben dolma sarıyorum.
<laughs> Armağan, dolmanın bence pirinçlerini anca ayıklarsın, o ayrı konu. Şimdi malzemeleri...
Bir gün sararım görürsün.
Tamam, kapışalım. Ee, yönetmenim bunu yaz.
yedi otuz dakikada lokma yaptım ben, Ayvalık lokması.
Tamam, okey, yarış. Var, varım varım gelsin yanıma. Ana malzememiz bulgur. Bulguru esmer bulgur olarak kullanıyorum. Esmer bulgur daha az su çekiyor, daha kolay açılıyor ve daha lezzetli oluyor. Şimdi çiğ köftenin ana malzemesi, sevgili Urfa'ya selamlar, Urfa isotumuz var. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar isot koyuyorum. Bu isotu bu aşamada koymak çok önemli. Çünkü isot rengini ve tadını başka türlü vermiyor. Aslında yağın içinde bekletmek gerekiyor ama bu bizim tembel tarifimiz olduğu için suyla ıslayacağız. Bir çay bardağı bulgura yaklaşık dörtte üçü kadar kaynar su koyuyorum. Hemen çok hızlı bir şekilde karıştırdım. Bulguru kenara demlenmeye bıraktım. Bulgur demlenirken biz de köftenin soğanını ve sarımsağını hazırlayalım. Bu yapmış olduğum ölçü bu arada bir kişilik. Onun için elimde büyük bir soğan var. Soğanın yaklaşık dörtte birini kullanacağım.
Ya bir kişilik yemek mi olur ya? Bir kişilik yemek ne ya?
Ya Armağan, ama eğer bir kişilik istemiyorsan, dört kişilik istiyorsan senin matematiğin kuvvetli çarpı dört. Yani bu ölçüleri dörtle.
Pintilikte bir dünya markasısın ya.
Bir şey söyleyeceğim, ekonomik olmak zorundayım biliyorsun. Şartlardan bir tanesi o. Şimdi
Bir kişi için çiğ köfte yapma. Mercimek çorbası yap, otur ye. Çiğ köfte ne bir kişilik?
bir kişi için benim çok güzel bir kişilik bir rondom var. Şimdi soğanı buraya koydum. Ee, bir diş sarımsak koydum ama ben biliyorum Armağan sarımsak seviyor. İkinci dişi de onun için koyuyorum. Soğanı ve sarımsağı çekmekle başlıyoruz.
Savaş ama ya bunu her seferinde yap. Çok zor. Bunu yapıp buzluğa atsak olmaz mı?
Bu işlemi yaptıktan sonra bu malzeme maalesef donmuyor. Hani denedim, iyi bir sonuç çıkmıyor. Şimdi soğanı ve sarımsağı rondoda ezdik, çektik. Soğanı çektiğiniz zaman soğanın acı suyu dışarıya çıkıyor. Tadı bir tık acılaştırıyor soğanın. Onun için soğanı zaten az kullandım. Eğer ki zamanınız varsa rende soğanın suyunu süzerseniz eğer ve öyle kullanırsanız daha güzel bir tada gidiyoruz. O soğanın acılığı da ortadan kalkmış oluyor. Çekmiş olduğumuz soğanın ve sarımsağın içine bir dakikada demlenmiş bulguru rondonun içine alıyorum. Armağan, hangi çiğ köfteyi seviyorsun? Urfa mı, Adıyaman mı, Diyarbakır mı?
En güzel e, çiğ köfte bence Diyarbakır'da.
Diyarbakır. Alkışlar Diyarbakır'a. <laughs> Ben ayrım yapmıyorum. Politiğim, hepsini çok seviyorum. <laughs> Şimdi bu tembel çiğ köftesi.
Bu ne peki?
Ötesi yok. Hani şey yapmayın, çiğ köfte böyle yapılmaz, sıcak suyla haşlanmaz, işte bulgur ıslanmaz. Ama bu dediğim gibi hani bizim tembel, vakit harcamak istemeyen, mutfakta vakit kazanmak isteyenler için bir tarif. Şimdi çiğ köftenin en önemli lezzet veren unsurları. Birincisi domates salçası. İyi bir domates salçamız var, ev yapımı. Bir tatlı kaşığı salça. Acı biber salçamız var. Bir tatlı kaşığı kadar biber salçası. Nar ekşisi. Bundan yine iki tatlı kaşığı kadar nar ekşisi bırakıyorum. Zeytinyağı, güzel bir zeytinyağı. Unutmayın, biz bunu çiğ köfte olarak yiyoruz. Çiğ yiyoruz pişmeden. Onun için zeytinyağı dışında bir yağ yakışmıyor. üç tatlı kaşığı kadar zeytinyağı. bir çay kaşığı kadar kimyon. Yine bir çay kaşığı kadar tuz ekledim.
Ama niye bulduysan koydun içine?
Bulguru tatlandırıyoruz. Sade, yavan bir şey. Şimdi malzemelerimizi koyduk. Robotu kapattık. Artık köfteyi bitirmeye saniyeler var.
Malzeme eksik.
Ne eksik Armağan ya?
Kıyma yok. Kıyma kıyma.
Ne kıyması ya? <laughs> Bu kıymasız çiğ köfte.
Canım o zaman kısır yapsaydı.
<laughs> Aslında zaten kısırın evrilmiş hali çiğ köfte. Şu an piyasalarda satılanlarda da et yok. Hem ucuz hem lezzetli.
Evde, evde mi yasak? Avrupa Birliği'ne girip evimize de mi karışıyor?
Malum şartlar zor. O yüzden bulgur köftesi yapıyoruz. Ama çiğ köfte. Armağan, tamam mı?
Aman tamam yap olay.
Şimdi ilk çekmeden sonra ara ara mutlaka robotu açıp bir alt üst etmek gerekiyor. Çünkü hiçbir robotun mekanizması yapmış olduğumuz karışımı alt üst etmiyor. O yüzden bir kaşıkla çektiğimiz malzemeyi bir alt üst ediyoruz. Çekme işlemine devam.
Peki anlamadığım bir şey var. Kıyma yoksa yoğurarak kıymayı ya da rondodan çekerek kıymayı bulgurla pişmiş gibi yapmayacaksak niye bulguru rondoda çekiyoruz? Bas sıcak suyu zaten o olur.
Çünkü bulguru haşladıktan sonra, ıslattıktan sonra elimizle iyice ezerek yoğurup bulguru hamur haline, ezilmiş haline getirmemiz lazım ki kıvam tutsun. Yoksa kıvam tutmaz. O bulgur senin o dediğin gibi kısır halinde kalır. O işlemi elde yapmak yerine biz tembel olduğumuz için ne yapıyoruz? Robotta yapıyoruz. Vakit kazanıyoruz, yorulmuyoruz, bulaşık çıkarmıyoruz. Bu arada benim işlemim tamam. Bulgur çekildi, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi ilk açtığınız zaman bulgur yumuşak ve kıvamsız olabilir. Sakın panik olmayın. Çünkü yaklaşık bir üç dört dakika içinde bu kıvam alacak ve kendine gelecek, toparlayacak. Biz bu sırada içine katacağımız yeşilliklerimizi doğruyoruz. Çiğ köftenin olmazsa olmazı taze soğan ve maydanoz. Taze soğanın beyaz kısımlarını alıyorum. Yeşil kısımlarını kullanacağım. İnce ince doğruyoruz. Maydanozun saplarını alıyorum.
Şaka maka on dakika oldu ha Savaş.
Yok canım.
Vallahi.
Beni lafa tutuyorsunuz yani garip garip sorular soruyorsunuz. Ben o yüzden vakit kaybediyorum. İşimden olacağım ya. Bu arada sebzelerimiz, yani doğradığımız yeşillikler hazır. Köftemizin içine katıyorum. Köfteye şekil verirken en kolay yardımcımız elimize de hem parlaklık da verir. Biraz zeytinyağı bir kaseye alırsak, elimizi batırırsak iş daha da kolaylaşıyor.
Yani ben bunu evde tek başıma yiyeceksem önüme alıp kaşık kaşık ya da bir top yapıp yiyebilirim.
Tabii ki yani sizin tercihinize kalmış. İstiyorsanız kaşıkla, istiyorsanız şu halde her şekilde yenilebilir. Köfteleri porsiyonluyoruz.
Yan sanayi köfteler hazır. Çiğ köfte görünümlü kısır.
Armağan, bunun adı tembel yalancı çiğ köfte. Oluyor mu?
Ay, hem tembel hem yalancı.
Ne?
Sen bunun adına kısaca yan sanayi çiğ köfte de.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çiğ köftenin başka versiyonu var mı şu an piyasada aldığımız?
Evde yapıyorum ben kıymayla.
Destek çıksanıza.
Şahane oluyor. Üç defa çektiriyorum. Sabah e, bir şey çekmeden kasaba gidiyorum. Bir gece önceden tembih ediyoruz. İlk benim kıymamı çekiyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kıyma aşamasına gelene kadar kaç dakikada yapıyorsun? Bulguru kaç dakikada yoğuruyorsun?
Oo, onu öldürmek bayağı bir saat falan sürüyor.
E işte bak al sana bitirdim. Yönetmenim kaç dakika oldu?
Savaş, ekonomik olarak geçmiş olabilirsin.
Evet.
Hız olarak geçmiş olabilirsin ama galiba lezzet olarak ça- çakılacaksın bu sefer.
Birçoğunuz da ben biliyorum ki yönetmenim sen de et yemiyorsun. Şimdi bana oradan şey oynama, armağanı oynama. Biliyorum ki sen de bunu seveceksin.
Bari ismine fanfili finfon bir isim bulun. Çiğ köfte demeyin buna. Çin usulü çiğ köfte falan deyin.
E bulgur
Yan sanayi çiğ köfte.
Ya- yalancı çiğ köfte bu.
Bir şey yani.
Yalancı çiğ köfte.
Vejetaryen çiğ köfte.
Vegan.
Ama öyle olur. Vegan çiğ köfte.
Havalı değil mi?
Ekip hazırsa buyurun çiğ köfteye.
Hmm.
Baharat çok iyi.
Savaş bayağı iyi olmuş.
Harbi çok.
Vegan. Hocam sizin için.
Etsiz çiğ köfte ne kadar iyi olabilirse o kadar güzel olmuş bence.
Burak'cığım seni
Uhu.
Vallahi başarılı.
seviyorum. <laughs>
Bahar tam senlik.
Çok güzel. Hmm.
Gerçekten çok güzel.
Ellerine sağlık.
Armağan beğendi mi? Nasıl olmuş? Doğru söyle.
Eline sağlık. Ben yine de et, çiğ köfteyi tercih ederim ama bu da fena değil sanki.
Geçtim mi? Geçtim mi? Kalayım mı? Bıçaklarımı alıp gideyim mi? Söyle.
Hadi haftaya da dene bakalım.
Geçtim. Haftaya da buradayım. Geçtim. Haftaya da buradayım.